Dur dur dur, bu soruyu çözeceğiz. Gençler, sindirim kanalını oluşturan yapılarla ilgili iki bin yirmi dört A Y T'de çıkmış bir soru geldi. Çok güzel bahsedeceğiz. Ancak bu çıkmış soruyu çözmeye yeterli olacaktır. Zaten, e, aşağıya link de bırakacağım. Oradan sindirim sistemi ile ilgili genel tekrar videosuna bakabilirsiniz. Orada daha detaylı değineceğiz. Ağız, besinlerin sindirim sisteminin alındığı ilk bölümdür. Özellikle de bu sindirimleri tükürük bezleri, dişler aracılığıyla yapacak. Yutak, pharynx, yutulan lokmayı yemek borusuna iletir. Not. Burada kıkırdak yapılı bir gırtlak yapağı var. Epiglottis olarak karşımıza çıkar. Bu yapı gırtlak yani larynx girişini kapatarak besinlerin soluk borusuna kaçmasını engeller. Çok çok önemli bir bilgidir. Yemek borusu özofagus lokmanın mideye iletilmesini sağlar. Burada bir sindirim mekanizması yoktur. Peristaltik hareketleriyle besinin mideye iletilmesini sağlayacaklardır. Mide yemek borusundan gelen besinlerin geçici olarak depolandığı, mekanik ve kimyasal sindirimin yapıldığı yerdir. Mide yemek borusu ile ince bağırsak arasında kalır. İnce bağırsak parmak şeklindeki villusla bir kıvrım, villus adında kıvrımlar oluşturur. Aynı zamanda böyle mikrovilluslar dediğimiz yapılar da vardır ve hem salgılama hem de emilim ince bağırsaklarda olur. Bu kadar bilmemiz yeterli şu bu soru için. Kalın bağırsak temel görevi sindirim kanalına girmiş olan sindirim sularındaki suyu geri kazanmaktır. Haydi gelin çık bu soruya bakalım. İnsan sindirim sistemini araştıran bir öğrencinin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öğrendiğimiz bilgiler ışığında epiglottisin gırtlak kapağı olduğunu ve bunun amacının larynx'i gırtlağı kapatarak besinlerin soluk borusuna kaçmasını engellemesidir. Aynen öyle hocam. Yemek borusu peristaltik hareketler aracılığıyla besin mideye iletilmesini sağlıyordu. Doğrudur. Midede besinlerin giriş ve çıkışını denetleyen özelleşmiş kaslar bulunur. Bundan bahsetmedik. Bir dursun bakalım, şüpheli. İnce bağırsak astarında yer alan virüsler ve mikrovirüsler geniş bir emilim alanı oluşturur demiştik. Virüs ve mikrovirüslerden bahsettik. Alınan besinlerin monomerlerin dönüştürmesi hücre içi sindirim ile gerçekleşir. Bu da doğrudur. Cevabımız o zaman